Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 1. dönem 2. Türk Dili ve Edebiyatı yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin bildirdiği yargılar doğru ise de yanlış ise y yazınız deniliyor. Baktığımızda Tanzimat dönemi edebiyatçıları edebiyatı toplumu eğitmenin bir aracı olarak görmüşlerdir. Evet, doğru. Toplumu eğitmek için edebiyatı kullanmışlar. Doğru bir ifade. Tanzimat dönemi edebiyatçıları dilde sadeleşme görüşünü benimsemişlerdir. Evet, bu görüşü benimsiyorlar ama tam olarak başaramıyorlar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Doğru yani. Tanzimat dönemi edebiyatçıları şiirde hem içerik hem de biçim bakımından yenileşme sağlamışlardır. Evet, doğru. İçerik olarak baktığımızda ilk kez vatan, millet, hak, hukuk, adalet gibi kavramlar eserlerde yerini almıştır, şiirde yerini almıştır. Biçim olarak baktığımızda da batıdan bazı nazım biçimleri alınmıştır diyebiliriz. Yani hem biçim hem de içerik olarak yenileşme söz konusu. Doğrudur. Tanzimat edebiyatçıları tiyatro türüne halkı eğitmek düşüncesiyle başvurmuşlardır. Evet, doğru. Tiyatronun başvurulmasının sebebi de halkı eğitmek amacıyladır. Bu da doğru. Ahmet Mithat Efendi yer yer nükteli ve hicivli anlatımlara yer vermiştir, başvurmuştur. Hicivli anlatım ne demektir? Yermekle alakalı ifadelerdir ve bu da Ahmet Mithat Efendi için doğru olacaktır arkadaşlar. Şansımıza tüm ifadelerimiz de doğru gelmiş oldu. İkinci bölümümüze geçebiliriz. Boşlukları dolduracağız. Tanzimat Edebiyatı'nın ilk romancıları nokta nokta ve nokta noktadır. Kimleri söyleyebiliriz? Şemsettin Sami ile Namık Kemal'i söyleyebiliriz. Namık Kemal ve Şemsettin Sami diyelim. Şemsettin Sami ilk romancılarımız olacaktır Tanzimat Edebiyatı için. Tanzimat Edebiyatı'nın ilk romancıları nokta nokta akımın etkisinde kalarak eserler vermiştir. Hangi akımın etkisinde kalmışlardır? Romantizm akımının etkisinde kalmışlardır. Romantizm dediğimizde aklımıza duygu gelecek arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz, naturalizm akımı ile ilgili 4 madde yazınız denilmekte. Gelin birlikte yazalım. Naturalizm akımı dediğimizde doğayla ilgili detaylara yer verilecektir arkadaşlar. Eğer bir eserde kullanılıyorsa bu akım doğayla ilgili detaylar yer alacaktır. Zaten natural ne demektir? Doğal demektir, doğa demektir arkadaşlar. Bu yüzden doğayla ilgili detaylar söz konusu olacak. Doğayla ilgili detaylar yer alır. Detaylar yer alır şeklinde ilk maddemizi söyleyebiliriz. İkincisi için dilimizin sade olduğunu söyleyebiliriz. Dil sadedir, halkın anlayabileceği dil seviyesindedir. Halkın anlaması için yapılmaktadır. Bu yüzden de dil sade olacaktır. Ve sanat toplum anlayışı söz konusudur. Halk için yapıyorsanız zaten sanat toplum içindir anlayışı vardır.
Anlayışı olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü maddeye de sanatçıları iyi bir gözlemci olarak tanımlayabiliriz. Yani naturalizm akımının sanatçıları iyi bir gözlemcidir. Sanatçıları iyi bir gözlemci olarak bilinir. Gözlemci bilinir şeklinde söyleyebiliriz. 4 tane madde istiyordu ama biz bir ekstra madde daha söyleyelim. Sokak hayatı ele alınmaktadır. Sokak hayatı genellikle ele alınır. Hayatı ele alınır şeklinde söyleyebiliriz. Naturalizm akımı için arkadaşlar. 5 tane madde bizim için yeterli olacaktır diyoruz. 4 tanesimiz zaten, biz ekstrada bir tane söylemiş olalım. 4. Recaizade Mahmut Ekrem'in şiir türündeki eserlerini yazınız deniliyor. Neleri söyleyebiliriz? Nefrini söyleyebiliriz. Sonra Nicat Ekrem'i söyleyebiliriz. Nicat Ekrem arkadaşlar gene Recaizade Mahmut Ekrem'in bir şiiridir. Ardından son olarak da Zemzeme'yi versek yeterli olacaktır. Bu şekilde şiirlerini de söylemiş olalım. Bazı şiirlerini söyledik. 5. Şinasi'nin Şair Evlenmesi piyesinin temasını yazınız deniliyor. Bu piyesin teması arkadaşlar görücü usulü ile evliliğin yanlışlığı, sakıncaları olacaktır. Görücü usulü evliliğin sakıncaları anlatılmaktadır şeklinde şair evlenmesinde temasını yazmış olduk arkadaşlar. Altıncı sorumuz çok kıyak bir soru arkadaşlar. Baktığımızda iki tane şiir veriliyor bize. Böyle bir soru kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Sorumuza dönecek olursak iki tane şiir veriliyor ve bu şiirlerin hangisinin Tanzimat birinci döneme, hangisinin Tanzimat ikinci döneme ait olduklarını sebepleriyle yazmamız istenilmekte. Kısaca bilgi verecek olursak Tanzimat birinci dönem için sanat toplum içindir anlayışı ele alınırken Tanzimat ikinci dönem için de sanat sanat içindir anlayışı ele alınmaktadır. Bu iki kavram oldukça önemlidir arkadaşlar. Bu ikisinin ayırdığını da yapabilmeniz gerekiyor. İlk şiirimize baktığımızda amalimiz, afkarımız ikbali vatandır. Serhaddimize kale bizim haki bedendir. Osmanlılarız, zinetimiz kanlı kefendir. Gavgada şehadetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız, can veririz, nam alırız biz. İlk şiirimizi okuduk. İkincisine de bakalım. Nedir bu cevrü tegafül zaman zaman güzelim? Kaçıncıdır bu eziyetli imtihan güzelim? Tükendi sabru tahammül, üzüldü can güzelim. Bu naz ise yetişir artık el aman güzelim. Şiirlerimizi okuduk. Peki hangisi birinci dönem, hangisi ikinci dönemdir? Birinci şiirimiz için konuşacak olursak, birinci şiirimiz arkadaşlar Tanzimat birinci döneme aittir. Çünkü burada vatan sevgisinin ele alındığını söyleyebiliyoruz. Yani toplumsal bir konu ele alınmıştır da diyebiliriz.
Tanzimat birinci döneme ait. Çünkü vatan sevgisi ön planda. Vatan temalı diyelim ya da vatan temalıdır ve toplumsal mahiyettedir. Yani biz burası için sanat toplum içindir anlayışını ele alabiliriz ilk şiirimiz için. İkincisine bakacak olursak ikinci şiirimizde arkadaşlar Tanzimat ikinci döneme aittir. Çünkü bu şiirimizde aşk konusu gibi bireysel bir konu işlenmiştir. Bu yüzden de ikinci dönem olarak ele alabiliriz. Aşk gibi bireysel bir konu ele alındığı için Tanzimat ikinci döneme aittir. Tanzimat ikinci döneme ait şeklinde söylemiş olalım. Tanzimat birinci dönem ve Tanzimat ikinci dönem oldukça önemli. İkisinin ayırdığını yapmanız gerekmektedir. Böyle bir soruda karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 7. sorumuza devam edebiliriz. 7. sorumuza güzel bir soru. Hemen yıldızımızı atalım. Tablodaki şiirler Milli Edebiyat dönemindeki hangi şiir anlayışına göre yazılmıştır? Bu şiir anlayışlarının iki özelliğini ve bir temsilcisini tablodaki yerlere yazınız denilmekte. İlk şiirimize baktığımızda kalbim yine üzgün, seni andım da derinden, geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden, yorgun ve kırılmış gibi en ince yerinden, geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Milli Edebiyat dönemindeki saf öz şiir anlayışına göre yazıldığını söyleyebiliriz. O yüzden şiir anlayışı için saf parantez içinde öz şiir yazalım arkadaşlar. Saf şiir şeklinde söylemiş olalım. Sonra temsilcisine ve hakkında bilgi verecek olursak sanatlı söyleyiş söz konusu, ahenk söz konusu. Bu yüzden saf şiire girmekte. Sanatlı söyleyiş, ahenk özellikleri arasında olacaktır. Sonra bireysel bir temanın işlendiğini söyleyebiliriz. Kalbim deniliyor. Kendisinden bahsetmekte. Bireysel bir tema söz konusu olacaktır. Bir özellik daha verecek olursak sembolizmin izlerinin görüldüğünü söyleyebiliriz. Sembolizmin izleri görülür. Sembolizmin diğer adı da simgeselcilik olacaktır arkadaşlar. Buraya baktığımızda sembolizmin izlerine çok rastlanıldığını söyleyebilmekteyiz. En önemli temsilcisine baktığımızda Yahya Kemal Beyatlı olacaktır. Saf şiirin temsilcisi Yahya Kemal Beyatlı.
Şeklinde temsilcisini de söylemiş oluyoruz. İkinci şiirimize bakalım. Bir yürektir Uygur, Kazak Çeçeni, var mı tırnak olup etten geçeni? Gördüm masumların kanın içeni, elbet boğazına duran bulunur, bu yolun sonunda Turan bulunur. Buradaki şiir anlayışımızda sade dil ve hece ile yazılmıştır. Yani direkt buraya sade dil ve hece ölçüsünü söyleyebiliriz şiir anlayışı için. Sonra hakkında bilgi verecek olursak şiirimiz ne hakkındadır? Türkçülük hakkındadır gördüğünüz gibi. O yüzden de Türkçülük akımıyla beraber yazıldığını söyleyebiliriz. Türkçülük akımı içerir. Türkçülük akımına aittir diyelim ya da akımına aittir. Bunu çok iyi anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten Turan'dan bahsediliyor. Kazak, Çeçen, Uygur'dan bahsediliyor. Türkçülük akımı hakimdir diyebiliriz. Ardından didaktiktir. Didaktik ne demektir diye soracak olursanız, didaktik de arkadaşlar yazılma amacı halkı eğitmek, bilgi vermek amacındadır ve burada da gördüğünüz gibi Türkler anlatıldığı için, Turan anlatıldığı için, bir farkındalık uyandırılmak istenildiği için eğitim verme amaçlı olduğunu, didaktik olduğunu söyleyebiliriz. Didaktiktir şeklinde düzeltmiş olalım. Sonra arkadaşlar duygudan çok fikir ön planda olacaktır. Zaten Türkçülük başlı başına bir fikirdir. Bu yüzden de duygudan çok fikir ön planda şeklinde ifade edebiliriz. Son şiirimize bakalım. İlmi az, görgüsü çok, fıtratı yüksek bir imam. Tanrım ben ki hayatına tanıtmıştı babam. Kim bilir şimdi ne alemde benim şanlı kösem, görmedim 3 senedir, bari gidip bir görsem. Diyerek dün gece 3 hal ile buldum evini. Koca insan ne şataretle kabul etti beni denilmekte. Şiir anlayışımıza baktığımızda manzum hikayeyle yazıldığını söyleyebilmekteyiz. Halkın değerlerini yansıtan, yaşatan manzumeler olarak ifade edebiliriz. Halkın değerlerini yansıtan, halkın değerlerini yansıtan manzumeler şeklinde ifade edelim. Manzum hikayede diyebilirsiniz arkadaşlar parantez içinde. Sonra hakkında bilgi verecek olursak olay örgüsü olduğunu söyleyebiliriz. Sanki bir hikaye gibi yazılmış, düz yazı karışık olarak ifade edilmekte. Olay örgüsü vardır şeklinde söyleyebiliriz. Diğer bir özelliğimiz için ahenk unsurlarına gene burada da rastlanılmakta. Ahenk unsurları ve ölçü söz konusu. Bir özellik daha verelim. Toplumsal bir temanın işlendiğini de burada görebilmekteyiz. Toplumsal bir tema. Toplumsal bir tema söz konusu. Temsilcisine gelecek olursak Mehmet Akif Ersoy'u verebiliriz. Mehmet Akif Ersoy da temsilcisi olacaktır. Burada temsilcimizi yazmamışız. Burada da en önemli temsilcilerimizden birisi de Ziya Gökalp'tir. Türkçülük akımı hakkında oldukça önemli eserleri vardır arkadaşlar. Öncüdür diyebiliriz. Ziya Gökalp.
Önemli bir temsilcisidir Türkçülük akımının. Böylelikle 7. sorumuza tamamlamış olduk. Sıra geldi 8. sorumuza. Burada da iki tane edebi akımın açıklaması veriliyor. Bu akımları bizden yazmamız istenilmekte. Gelin birlikte ilkine bakalım. Bu akımın ana felsefesi salt aklın egemenliğine karşı olmaktır. Onun sanatçıyı sıkan bütün prensiplerine savaş açan bu akıma bağlı yazarlar önce akla ve sağduyuya verilen önemi reddedip duygu ve hayale değer verdiler. Deha akıldadır diyenlere deha yürektedir karşılığını verdiler. Sınırsız bir hayal gücüne kavuşan sanatçı kendini daha özgür, daha yaratıcı gördü. Bu duyguyla oluşan sanat eserlerinde de olabildiğine serbestlik hakim oldu. Burada hangi akımımız anlatılıyor? Çok bariz bir şekilde romantizmin anlatıldığını söyleyebiliriz. Açıklayacağım hemen. Romantizmde dediğimizde duygu ön plandaydı. Burada da duyguyu akıldan daha ön plana attıklarını söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Hayal gücüne sahipler. Sınırsız bir hayal gücü söz konusu. Deha yürektedir deniliyor bakın. Deha akıldadır lafını deha yürektedir, yani deha duygudadır ifadesi ile değiştirilmekte. Burada tam olarak bir romantizmin anlatıldığını söyleyebiliriz. Diğer akımımızın açıklamasına bakalım. Akım Taine'nin determinizm görüşünü edebiyata uygulamak istemiş, edebiyatını deneysel bilimlerde olduğu gibi bir deneme sahası olabildiğine inanmıştır. Bunlara göre gözlem bir eser için yeterli bir yol değildir. Akımın kurucusu Zola, gözlemci demek doğadaki olayları hiçbir değişikliğe uğratmadan olduğu gibi inceleyen kişi demektir. Deneyci ise olayları doğanın ortaya çıkardığı biçimlere göre değil de herhangi bir amaçla kendisinin onlara şu ya da bu koşullar altında verdiği biçimlere göre inceleyen kişidir. Bu sözlerden anlaşılacağı gibi gözlemci sadece gözler, deneyci ise olaylara müdahale ederek onları değiştirir. Buradaki akımımız da naturalizm akımı olacaktır. Naturalizm akımı olacaktır. Doğayla ilgili detaylar yer verilmektedir bu akımımızda da, zaten açıklamada da görebildiğimiz gibi arkadaşlar. Bu naturalizm ve romantizm oldukça önemli akımlardır. Bunların ne olduklarını bilmeniz gerekmekte. Aslında tüm akımların ne olduklarını bilmeniz gerekmektedir. Bu akımlar önemlidir. Klasizmin ne olduğunu bileceksiniz, romantizmin, naturalizmin, sonra başka diğer akımlarına ne olduğunu bilmeniz gerekmektedir. 9. sorumuz. Aşağıdaki şiirden bir edebi sanat bulunuz ve aşağıdaki şiirin kafiye ve rediflerini bulunuz diye sorulmakta. Bakalım. Okuduğumuzda nedir bu cevrü tegafül zaman zaman güzelim? Bu naz ise yetişir artık el aman güzelim. Tükendi sabrı tahammül, üzüldü can güzelim. Kaçıncıdır bu eziyetli imtihan güzelim?
İlk sayfamızdaki bir şiirimiz gene bize veriliyor. Buradaki bir edebi sanatı gelin birlikte bulalım. Neyi bulabiliriz? Bakın. Nedir bu cevri tegafül zaman zaman güzelim diyor. Ne yapıyor? Bir soru soruyor arkadaşlar. Soru sorma sanatı, yani istifhamın kullanıldığını söyleyebiliriz. Burada istifham kullanılmıştır. Parantez içinde soru sormanın kullanıldığını söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bize bir soru soruluyor. Bu da bir edebi sanat olarak ifade edilebilir. Sonra başka neyi söyleyebiliriz? Bakın, zaman zaman derken burada gene bir tekrarın olduğunu, yani tekririn olduğunu söyleyebiliriz. Zaman zaman derken burada da bir tekrir, tekrarın olduğunu söylemekteyiz. Sonra B'ye baktığımızda şiirin kafiye ve rediflerini bulmamız isteniliyor. Öncelikle bu ikisi neydi? Bunu bir hemen kısaca hatırlatalım. Redif ve kafiye tekrar eden ifadeler, heceler, harfler olacaktır. Doğrudur ama ikisini birbirinden ayıran önemli bir ifade var. Redifler aynı görevde kullanılırken kafiyeler farklı görevde kullanılacaktır. Buraya baktığımızda burada neler tekrar ediyor? Şöyle bir bakarsak eğer arkadaşlar, burada güzelimlerin tekrar ettiğini görebiliriz. Güzelimler aynı şekilde tekrar ettiklerinden dolayı gördüğünüz gibi ve aynı anlamda olacaklarından dolayı, zaten bir kelime olarak olduklarından dolayı bunlar nedir? Rediftir. Redif için güzelim diyelim. Güzelim rediftir. Sonra baktığımızda başka neler tekrar etmekte? Başka anların tekrar ettiğini görebiliriz gördüğünüz gibi. Buradaki anlar da tekrar ediyor ama buradaki anların anlamları, görevleri farklıdır. Çünkü bunlar direkt kökün içinde zaten arkadaşlar. Kökün içinde olduklarından dolayı zaten aynı görevde kullanılmayacaklar. Kökün içinde olmalarına da gerek yok illaki. Aynı görevde kullanılmadıklarını görebiliyoruz. Direkt bunlara da ne diyoruz? Tam kafiye diyoruz. Kafiyeye de an şeklinde göstermiş olalım ve iki harften oluştuğu için de tam kafiye türüne girmektedir. Tam kafiye olarak da belirtmiş olalım. 10. ve son sorumuza geldi sıra. Boşluk doldurma sorusu karşılıyor bizi de burada. Baktığımızda Recaizade Mahmut Ekrem nokta nokta her şey şiirin konusu olabilir demiştir. Ne olan her şey? Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir demiştir. Güzel, hatta bunu küçük yazalım, büyük yazmaya gerek yok. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir. Doğru olacaktır. Şair evlenmesi ve zavallı çocuk piyeslerinde nokta nokta yanlışlığı konusu işlenmiştir. Ne yanlışlığı? Görücü usulü ile evliliğin yanlışlığı işlenmiştir. Görücü usulü ile evliliğin. Evliliğin yanlışlığı zaten şair evlenmesinde ve zavallı çocukta anlatılmaktaydı. Şair evlenmesinde de ilk sayfamızda bundan bahsetmiştik zaten. Sergüzeşt romanında Dilber'e aşık genç Asaf Paşa'nın oğlu nokta noktadır. Kimdir arkadaşlar? Celal Bey'dir. Böyle bir soruda belki karşınıza çıkabilir. Hani bir ihtimal, hani bilmenizde fayda var diyebilirim.
Doğru yanlış sorularımıza geldi sıra. Namık Kemal şiirde biçim kusursuzluğuna önem vermiş, manadan çok estetiği ön planda tutmuştur. Namık Kemal arkadaşlar manayı daha ön planda tutacaktır. Bilgi verme amacı söz konusu olduğundan dolayı bu yüzden de bu ifademiz yanlıştır. Zaten kendileri Tanzimat döneminin ilk romancılarından olacaktır ve Tanzimat döneminde de halka bilgi verme amacı söz konusuydu. Bu yüzden de mana estetikten ön planda olacaktır. Realist akımda önemli olan yazarın gerçeği gördüğü gibi değil hissettiği gibi anlatmasıdır. Gördüğü gibi anlatması. Bu yüzden bu da yanlıştır. Hisleri katmaması gerekmekte. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videonu göz atabilirsiniz. Bu yazı sorularına ve daha fazlasına da yazılıayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Umarım sınavınız güzel geçer ve sınavdan kaç aldığınızı da ve hatta buradaki soruların çıkıp çıkmadığını da yorumlara belirtebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.